Çalçene Gündem kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Temsilcimiz Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nde kader anlarından birine çıkıyor.
Kesinlikle öyle.
Bu hafta konumuz Sarı Lacivertlilerin gruptan çıkma yolundaki en önemli virajlardan biri olan e, Ferencvaros maçı.
Çok kritik bir maç.
Kadıköy'de oynanacak bu mücadele öncesi tüm detayları, eksikleri, son dakika gelişmelerini sizin için masaya yatırıyoruz. Hazırsanız başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi herkesin aklındaki ilk soruyla başlayalım diyorum. Bu dev maçı ne zaman ve nerede izleyeceğiz?
Hemen takvimi netleştirelim. Maç yirmi yedi Kasım iki bin yirmi beş, yani Perşembe günü.
Perşembe akşamı
Evet, Perşembe akşamı. Maçın başlama düdüğü de Türkiye saatiyle yirmi kırk beşte çalacak.
yirmi kırk beş.
Aynen. E, ve adres tabii ki Fenerbahçe Şükrü Saracoğlu Spor Kompleksi, yani Fenerbahçe kendi evinde o muhteşem taraftarının önünde olacak.
Bu çok büyük bir avantaj.
Kesinlikle. Yayın bilgisi de güzel, maç T R T bir ekranlarından şifresiz olarak yayınlanacak, tüm Türkiye izleyebilecek.
Harika. Yani sahne hazır, ışıklar açık. Ama ama sahneye çıkacak ana aktörlerde çok ciddi eksiklikler var.
Ah, evet.
Bence işin en can alıcı noktası da burası. Teknik direktör Domenico Tedesco'nun uykularını kaçıran bir sorun bu. Takım adeta revire dönmüş durumda.
Revire dönmüş tam doğru tabir, çünkü bir iki oyuncudan değil, tam beş kilit oyuncudan bahsediyoruz.
Beş mi?
Tam beş, takımın omurgasını oluşturan beş isim bu maçta yok. Bunu da ikiye ayırmak lazım aslında, kart cezalıları ve sakatlar.
Önce cezalılardan başlayalım o zaman. Çünkü onlar hani geçmiş maçların bir bedeli. Kim bu isimler?
İlk grup takımın direncini oluşturan üçlü. Jayden Oosterwolde, İsmail Yüksek ve Fred.
Uf, üçü de mi aynı anda?
Üçü de ama asıl kriz, yani asıl büyük problem orta alanda.
Fred artı İsmail yokluğu yani.
Aynen öyle. Fred artı İsmail yokluğu bir takımın hem motorunu hem de beynini aynı anda kaybetmesi gibi bir şey. İsmail o bitmek bilmeyen enerjisiyle topu kapar, presi başlatırdı. Fred ise takımın oyun aklıydı, pas trafiğini yöneten isimdi. Onlar yok.
Cezalılar orta sahayı çökertmişken sakatlar nerelere etkiliyor?
Orada da iki çok kritik isim var. Sebastian Szymański ve Çağlar Söyüncü.
Szymański de mi yok?
O da yok, belki de takımın en formda, en yaratıcı oyuncusuydu. Kilit açan pasları, duran topları, Fred'in de olmadığı bir denklemde ikinci bir aklın daha olmaması hücum gücünü resmen yarıya indiriyor.
Savunmada da Çağlar.
Evet, Çağlar'ın yokluğu da savunmanın liderini kaybetmek demek. Oosterwolde'nin de cezalı olduğunu düşünürsek savunma hattı tamamen yeniden kurulmak zorunda kalacak.
Yaratıcı adamın yok, savunma liderin yok.
Aynen bu.
Bu şartlar altında Kadıköy bir dezavantaja dönüşebilir mi? O taraftar beklentisi takım üzerinde ezici bir baskı yaratır mı?
İşte bu madalyonun diğer yüzü. Eğer maçın başında bir aksilik olursa O büyük destek bir anda büyük bir homurdanmaya dönebilir. Tedesco'nun ve sahadaki tecrübeli oyuncuların en büyük sınavı bu olacak.
Eksikler demişken uefa kadrosunda da zorunlu bir değişiklik yaşandı.
Evet, bu çok taze bir gelişme. Fıtık ameliyatı olacağı açıklanan Cenk Tosun listeden çıkarıldı. Yaklaşık iki ay sahalardan uzak kalacak.
Peki yerine kim girdi ve bu nasıl mümkün oldu? Normalde listeler değişmez diye biliyoruz.
Yerine sol bek Levent Mercan dahil edildi. Bunu mümkün kılan şey de bu sene değişen yeni bir uefa kuralı. Kural diyor ki eğer bir oyuncu iki ay veya daha uzun sürecek bir sakatlık yaşarsa kulübe o oyuncuyu listeden çıkarıp yerine birini ekleme hakkı veriliyor. Ama bu hak sezon boyunca sadece bir kez kullanılabiliyor.
Anladım, bir nevi joker hakkı gibi.
Aynen öyle. Fenerbahçe'de bu joker hakkını Cenk için kullanmış oldu.
Fenerbahçe'ye başarılar dileriz.
Şimdilik bizden bu kadar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bu arada kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Ayrıca süper teşekkür göndererek de bizlere destek olabilirsiniz.